Merhaba gençler, kendini genç hisseden değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir sunumla karşınızdayım. Evet, bugün ben sizlere anlatacağım konu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun varlık ve birliğine dair on iki delilden birinci delili vereceğim. Şöyle ki, gel her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Görünmeyen gizli bir el işliyor. Çünkü bak, iki üç gram kadar kuvveti olmayan çekirdek küçüklüğünde bir şey binler kilogram yükü kaldırıyor. Bütün ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir. Örneğin bir incir çekirdeğinden, küçücük bir incir çekirdeğinden koskoca bir incir ağacı çıkıyor. Her yıl bunun yaprağı ve meyvesiyle beraber veriliyor. Şunu anlıyoruz ki o küçücük incir çekirdeğinde koskoca bir incir ağacının programı kaydedilmiş. Hakeza çam çekirdeği yine öyle. Bir tohumdan koskoca bir çam ağacı çıkıyor ve üzerinde taşıyor. Çınar tohumları olarak çınar çekirdeği hakeza koskoca bir devasa çınar ağacını üzerinde taşıyor. Bir hurma çekirdeği hurma ağacı ve meyveleriyle beraber üzerinde taşıyor ve hakeza. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Gayet hikmetli işler görüyor. Örneğin kendi kendine yükselemeyen, topraktan çıkarken kendi kendine yükselemeyen ve meyvelerin sikletine, ağırlığına dayanamayan üzüm çubukları ve nazenin nebatatın, bitkilerin başka ağaçlara latif ellerini atarak sarmalarına ve onlara yüklenmelerine işarettir. Örneğin bir üzüm çubuğu kışın hiçbir hayat eseri yok. Kupkuru. Kupkuru. Ama Sürgünler vermeye başladığı zaman, su gelip de sürgünler vermeye başladığı zaman çok şuurlu hareket ediyor. Benim dört beş ay sonra üzümlerim olacak. O üzümlerimin yere düşüp zarar görmemesi için ben bir yerlere tutunmalıyım diye bir yerlere kol atıyor. Ve tutunuyor ve o üzümlerini mükemmel bir şekilde muhafaza ediyor. Zerre kadar şuuru olmayan bir ağaç gayet hakimane işler görüyor. Gayet hikmetli işler görüyor. Sadece üzüm çubuğu değil, daha nice nebat bitkiler ve ağaçlar aynı şekilde büyümeye başlarken kollarını bir yerlere atıp tutunmak suretiyle meyvelerini yere düşmemek için, zarar gördürmemek için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Demek ki zerre kadar şuuru olmayan, aklı olmayan bu bitkiler, o ağaçlar gayet hakimane işler görüyorlar. Gayet hikmetli işler görüyorlar. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Kendi başlarına yapmıyorlar. Bütün bunları işletici bir kudret sahibi vardır. Yoksa onlar tek başına olsa, baştan başa bütün memleketin her tarafında her şey mucize ve bütün bunlar ve ağaçlar her şey mucizekar, o mucizeyi yapan olması lazım, harika olması lazım gelir ki bu ise bir safsatadır. Evet, bütün bunlara onlara yapabileceği bir kudreti vermek gerçekten akıl dışı, mantık dışı bir davranıştır. Demek bütün bunların arkasında gizli bir kudret sahibinin eli işliyor ve onun yardımıyla bizlere bu nimetler, rızıklar gönderiliyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.